Kanalımdan, mutfağımdan herkese selam ve sevgiler. Bugün bu gördüğünüz efsane renkteki, kıvamdaki harika etsiz çiğ köfte tarifini sizlerle paylaşacağım. Gerçekten orijinalindeki o lezzeti birebir aynısı diyebilirim. Tarifi çok fazla övmeyeceğim. Çünkü yapım aşamasında zaten tarif kendi konuşacak. O kadar diyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. 3 su bardağı köftelik ince esmer bulgur kullandım. Esmer bulguru mutlaka kullanın. Çünkü orijinal bir renk yakalamak istiyorsanız esmer bulgur birinci püf noktası. 3 su bardağı esmer ince bulgurumu kabıma aldım. Üzerine 1,5 su bardağı kaynamış suyumu ilave ettim. Ve kabımın kapağını kapattıktan sonra yaklaşık bir 10 dakika demlemeye aldım. 10 dakikanın sonunda artık bulgurumu tepsime aktarabilirim. Böyle bir tepsiniz yoksa normal fırın tepsisinde ya da borcamda da yoğurabilirsiniz. Bu tepsiler tabii işinizi biraz daha kolaylaştıracaktır ama yoksa da çiğ köfte yapmanıza engel değil tabii ki de. Hemen üzerine 2 yemek kaşığı dolusu biber salçası ekledim tatlı. 1 yemek kaşığı dolusu da domates salçası ekledim. 1 yemek kaşığı sumak, 2 yemek kaşığı da ikinci olmazsa olmaz püf noktası isot ekledim. 1 çay kaşığı yeni bahar ekledim. Mutlaka eklemenizi öneriyorum. 1 tatlı kaşığı acı toz biber ekledim. 1 tatlı kaşığı da kimyon ekliyorum ve 1,5 yemek kaşığı da tuz ekliyorum. Siz eğer çok tuz ayarını belki çok fazla gelir diye düşünürseniz ikinci yarım kaşığı da eklemeyebilirsiniz. Onu duruma göre ilerleyen anlarda da ekleyebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı da pul biber ekledim. Acısının kıvamı gerçekten çok güzel. Tabii ki de damak tadına göre değişecektir. Ama benim çocuklarım bile yiyorsa herkes yiyebilir. Çok yoğun bir acısı yok yani, öyle söyleyebilirim. Bulgura tamamen baharatın ve salçanın rengini vermesi için yaklaşık bir 5 dakika kadar yoğuruyorum. Çok fazla uzun tutmanıza gerek yok. Bulgur tamamen salçanın ve baharatın rengini aldıktan sonra artık diğer malzemelere geçebilirim. Bir portakal büyüklüğünde domatesim vardı. Hemen onu rendeledim. Ardından 4 diş orta boy sarımsağımı rendeledim. Ve 1 adet limonum vardı. 1 adet limonun yarısını kabuğuyla birlikte gelişigüzel doğruyorum malzemelerimin üzerine. Tabi bu arada limonun kabuğuyla birlikte doğradığım için karbonatla çok güzel ovdum, yıkadım. Yarısını dediğim gibi gelişigüzel doğradım ve diğer ikinci yarısını da suyunu sadece sıktım malzemelerimin üzerine.
Ve bir adet de yine portakal büyüklüğünde orta boy soğanım vardı. Suyunu kullanmıyoruz. Sadece posasını kullanacağız. Onu da rendeledim ve posasını da ekledikten sonra artık besmele çekip bileklere kuvvet diyorum. Gözünüzde hiç büyütmeyin. Böyle söylediğime de bakmayın. Sadece yarım saat yoğuracaksınız. Gerçekten bu lezzeti yapmaya değer mi? Bence yorulmaya, yarım saat yorulmaya değer. Ben 5 dakikada bir bileklerimi dinlendirdim. İlla ki kuvvet isteyen bir şey çünkü. Ama bence değer yani. Çünkü çevrenize ikram ettiğiniz zaman, o tam notu aldığınız zaman o mutluluk zaten paha biçilemez. Çiğ köfte artık hemen hemen her yerde var. Ulaşılabilir oluşu çok kolay. Maliyeti de çok uygun diyenleri duyar gibiyim. Ama hiç öyle düşünmeyin. Çünkü içinde hiçbir katkı maddesi olmadan sevdiklerinize bu şekilde, çocuklarınıza bu şekilde yedirmenin verdiği huzur zaten paha biçilemez. Bir de hafta sonlarını bence evde şenlendirecek, renklendirecek bir lezzet. Yani gerçekten sıra gecesi düzenletir o kadar yani. Bizim evde her hafta olmasa da 2 haftada bir mutlaka yapılır bu lezzet. Evet, az önce de gördüğünüz limon kabuklarını artık çıkardım. Yeterince posasının içine karıştığına emin oldum. Çiğ köftenin kıvamını aynen bu şekilde gördüğünüz zaman kıvamı gelmiş demektir. Yani yağını ve nar ekşisini artık ekleyebiliriz demektir. O da nasıl ağırlaşacak artık. Hem biraz bileğiniz zaten yorulmuş olacak hem de tepsiye yapışacak. Kıvam tam bir macun kıvamını alacak. Artık olmuş demektir. Zeytinyağını ve nar ekşisini ekleyebiliriz demektir. Görüyorsunuz harika. Gerçekten size böyle tavana atıp bir test yapmak isterdim ama mümkün değil. Evet, şimdi nar ekşisini yarım çay bardağından bir parmak az olacak şekilde nar ekşisini ilave ediyorum. Yalnız bir kere de eklemiyorum. İlk başta biraz yarısını ekliyorum. Dibinde biraz bırakıyorum. Bunları yedirdikten sonra tekrar ekleyeceğim. Onu da kullanacağım yani. Zeytinyağımı da ekliyorum. Bir çay bardağı zeytinyağımı yarısını ekliyorum bunun da. Dediğim gibi kalan diğer yarısını da ekleyeceğim. Birden de ekleyebilirsiniz. Ama yedirmek biraz daha tamamını ekledikten sonra yedirmek biraz daha zorlaştırır bileğinizi. O yüzden ben hep bu şekilde yapıyorum. Birazını ekliyorum, bir yediriyorum. Daha sonra tekrar kalan nar ekşisini ve zeytinyağını ekleyip yediriyorum. Görüyorsunuz kıvamı harika oldu. Gerçekten müthiş oldu. Ben bu arada en başından beri eldiven kullandım. Size de tavsiye ederim. Çünkü acılığı, baharatın kokusu, salçanın rengi elinize geçsin istemiyorsanız eğer eldiven büyük bir kolaylık.
Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirim butonunu da açarsanız bir sonraki tariflerden, bir sonraki harika lezzetlerden ilk siz haberdar olursunuz. Ayrıca çevrenize de, sevdiklerinize de paylaş butonundan paylaşım yapabilirsiniz. Böylelikle bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu arada tarifin ayrıntılı bir şekilde malzeme listesini açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, az önce de bahsettiğim gibi tamamını eklememiştim nar ekşisinin ve zeytinyağının. Hemen kalanını aktarıyorum ve tekrar devam ediyorum. Size fazla gelebilir eklediğiniz anda, yani bu yağ, bu nar ekşisi fazla mı geldi acaba diye düşünebilirsiniz. Asla değil. Yoğurdukça çiğ köfte onu yiyecek, emin olabilirsiniz. Devam edin, yani yoğurmayı bırakmayın. Bir 5 dakikada bu şekilde yediriyorum. Eğer bir mutfak şefiniz varsa zaten değmeyin keyfinize. Mutfak şefim yoktu. Kollarım şefimdi. Bu şekilde yoğurdum. Ben artık alışkanlık olduğu için hiç de zorlanmıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Şu görüntüye bir bakın. Değmez mi? Bence değer. Hele bir de evde herkes seviyorsa, çiğ köfteyi duyunca çok mutlu oluyorlarsa niye yapmayasınız ki? Malzemeleri de zaten hepsi de ulaşılabilir malzemeler, evde olan malzemeler. Eldivenle şekil vermek çok daha kolay. Bence eldiveni en azından şekil verme aşamasında da kullanabilirsiniz. Evet, artık bu lezzetin resmini çizebiliriz. Şeklini verebiliriz. Hemen ceviz büyüklüğünde parçalar aldım ve elimle sıkıp o şekilde bırakıyorum. Dizerken de parmağımızı sıktığımız yerlerde parmağımızın oyukları oluşacak. Onlar böyle yüzeye bakacak şekilde yerleştirilmeli. Bu da çiğ köftenin yine olmazsa olmaz dizim şeklidir. Gerçekten efsane oldu. Lavaşla da çok lezzetli olur. Ben aynen bu şekilde tüketmeyi çok daha seviyorum. Hemen bir domatesle, kıvırcıkla ve biraz üzerine limonla müthiş bir lezzet yakalıyorum. Lütfen göz hakkınızı da helal edin. Yapımı çok kolay, çok eğlenceli, maliyeti çok düşük bu tarifi mutlaka siz de deneyin. Çocuklarım da tam bu şekilde aynen gösterdiğim gibi seviyorlar. Lavaşla tüketmeyi seviyorlar. Size de fikir olsun diye göstermek istedim. Gördüğünüz tam bir macun kıvamında inanılmaz güzel şekil alıyor.
Hafta sonunun menüsünü bugünden belirlediğimize göre artık benden bugünlük buraya kadar arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı önerdiğim bir tarif. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.